Bu inişler ve çıkışlar aslında halk takviminde hep bir döneme denk geliyor.
Hı hı.
Türkiye'nin halk takvimini şöyle dairesel bir şekilde göstermek istedim. Bunu neden yaptım? Çünkü binlerce yıldan beri aslında bu halkımızın bir kültürel birikimidir bu takvim. Yani bir yerde aslında buna şey de diyebiliriz biz, iklimle gelen kültür. Dolayısıyla ben bu kültürü neden dedim acaba matematiksel bir takım işlemlere tabi tutup da bunu şöyle normal bir canlı takvim haline getirmeyeyim dedim. Ve çevremden de çok destek gördüm bu konuda. Daha sonra ben bir yıllık bir grafik hazırladım, sıcaklık grafiği. 1 Ocak'tan 31 Aralık'a kadar bir grafik hazırladım ve bu grafikler üzerindeki iniş ve çıkışları işaretledim. Ve halk takvimine baktığımızda, özellikle şuraya baktığımızda en koyu mavi olarak görüyoruz burayı.
Evet.
Daha sonra halk takvimiyle karşılaştırdım. Acaba sayılı günler ve soğuklar hakikaten gerçek mi diye. Hani yaşlılarımız hep der işte koca karı soğukları, işte hamsin, zemheri, işte cemreler. Bunların gerçek olup olmadığını matematiksel işlemlere tabi tuttum ve tespit ettim. Gerçekten bunlar var ve hiçbir zaman bunlar şaşmıyor. Hatta tarihsel olarak da tam olarak çıkıyor. Ve bunları daha sonra ben mesela bir yılda diyelim kaç tane sayılı dönem varsa 33 tane ise 360 dereceyi 33'e böldüm. Bu şekilde böyle bir dilimleme yöntemi yaptım. Daha sonra bunları sıcaklık derecelerine göre renklendirdim. Yılın en soğuk dönemini en koyu maviden, en sıcak dönemi en koyu kırmızıya kadar bir renk skalası hazırladım. Ama önce tabii halk takviminde yılı iki ana döneme ayırdım. Çünkü halkımız diyor ki yıl iki ana döneme ayrılmıştır diyor. Kasım günleri ve Hızır günleri olmak üzere diyor. Kasım günleri yılın kış dönemini temsil ediyor ve soğuk dönemini karakterize ediyor. Dolayısıyla soğuk dönem olduğu için mavi ve mavinin tonları şeklinde burada ifade ettim. Hızır günleri ise yılın yaz günlerini ifade ediyor ve daha sonra kırmızı ve kırmızının tonları şeklinde ifade ettim. Daha sonra da bunların arasındaki derece farklarını da renk farklılıklarıyla ortaya koymaya çalıştım. Aynı zamanda burada zaten tarihler de var. Daha bunun örneklerini çoğaltabiliriz. Mesela Avrel'in 5'i soğuğu var, Siddi Sevir soğukları var. Şimdi mesela 25 Mayıs'ta Ülker Fırtınası var. Daha sonra mesela önümüzde 3 Haziran'da Filiz Koparan Fırtınası var. 10 Haziran'da Ülker Doğumu Fırtınası var ki bunlar genelde iç kesimlerde özellikle akşamüstleri şiddetli sağanak yağışlara yol açıyor. Şimdi buradan biz bunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu takvimi siz duvara astığınız zaman sadece bir yıl değil her yıl bunu kullanabiliyorsunuz. Çünkü bu bir iklim takvimi. Normal bir takvim değil. Bu bir iklim takvimi, hatta iklim saati de diyebiliriz. Filiz Koparan Fırtınası yaklaşık olarak 3 Haziran tarihinde meydana gelecek. Tabii bu 2 Haziran'da da olabilir, 4 Haziran'da da olabilir. 6-7 yıldır ben araştırmaların içindeydim. Afyonkarahisar'ın köylerine gittim, Ankara'ya gittim, İstanbul'a gittim, İzmir'e gittim. Birçok köylerde ve ilçelerde yaşlılarla özellikle röportaj yaptım. Bakınız yaşlılarla röportaj yaptım ve hayvancılık ve çiftçilikle uğraşanlarla yine ayrı röportaj yaptım. Bunları not aldım. Aynı zamanda Vasıf Ülkü duvar takvimi var. Saatli Maarif takvimleri var. Onlardan da yine araştırmalarımı tamamladım. Meteorolojiden de sıcaklık verileri aldım. Sıcaklık verilerini Excel ortamında grafiğe dökerek daha sonra bunlarla karşılaştırdım. Ve böylece bunun gerçek olduğunu ispatladım. Daha sonra tekrar Ağustos'un ortasından itibaren havalar serinlemeye başlıyor ve sonbahar konumuna geçiyoruz bu sefer.